Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hem gezip dolaştığım, tatil yaptığım hem de gezdiğim yerlerde görmüş olduğum, uğramış olduğum çiçek seraları ve çiçekçilerden almış olduğum çiçeklerimi göstermek istiyorum. Ön tarafta küçük bir saksı var. Bakın böyle bu beş buçuk santimlik bir saksı. Böyle değişik bir sukulent türü aldım. Çok güzel çiçek açıyormuş bu tür. Bunu İzmir Bayındır'dan çiçek serasından aldım. O çiçek serasında sizler için ayrıntılı bir şekilde çekmiştim. Videosunu kanalıma yükleyeceğim yakın bir zamanda. Bunu on liraya aldım. Şöyle ismini tam olarak bilmiyorum. Burada ön tarafta böyle sekiz ya da dokuz santimlik saksılarda sukulent türleri var. Bunları Ikea'dan aldım. Tanesini on liraya aldım. İki tanesini yirmi liraya aldım. İkea videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Orada da bulunan çiçeklerin fiyatlarını ve çiçek çeşitlerini ayrıntılı bir şekilde sizler için çekmiştim. Burada da böyle yine beş buçuk santimlik saksıda bir kaktüs türü var. Yanında da böyle opuntia kaktüs var. Bunu da İzmir Menderes'ten bir çiçekçiden aldım. Hem şu küçük saksı hem de büyük saksıyı ikisini yirmişer liraya yani kırk liraya aldım. Bakın bu tavşan kulağı kaktüsü. O bayağı büyük. Çok fazla da kulağı var. Şu kısımda dört, dört tane kulağı var. Beşinciyi ben kopardım. Bakın şurayı da tarçınladım. Çoğaltmak için ayırdım. Burada da çoğalttığım parça var. Şöyle uç kısmında yine akşamdan tarçınlamıştım. Böyle hafif kurumaya başlamış. Tam kuruduktan sonra yeni saksısına dikeceğim. Benim almış olduğum çiçekler bu şekildeydi. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.